Abi bir şey diyeceğim size. Şu paylaşım abi. Yok onu göstermeyeyim ya, onu göstermeyeyim, sıkıntı olur. Sürekli bana atıyorlar. Bak belki seneler oldu. Kim yaptıysa abi o paylaşımı, benim fotoğrafımı koymuşlar. Yan tarafa da demişler ki homofobik kelimesini anlamıyorum. Neden korkayım bir iyi nokta noktadan. Burada söyleyebilirim de bu YouTube'a yüklenecek. O yüzden orada söyleyemem. Bunu her yerde paylaşıyorlar. Paylaşınca ondan sonra diyorlar ki Efe abim doğru konuşmuş. Yan tarafta yorumlarda falan doğru söylemiş abi. Bir tanesi şey diyor. İlk defa doğru bir şey söylemiş falan. Bu çok önemli değil de. Ondan sonra yarın bir gün sponsor olacak, sponsorluğu iptal edecek. Sonra diyecek ki sen niye böyle laf söyledin? Maalesef ağızdan ağıza dedikodu ile insanlar o kadar inanıyor ki artık yani gerçek sanıyorlar. Jaho'da gördük işte bunu. Adamlar ciddi ciddi chat odasını oda gerçek oda sanmışlar. Chat odasını gerçek oda sanıp odalarda kızları taciz ediyor falan, buna inanmışlar. O yüzden içeri girdi falan diye. LGBT konusunda hiç umurumda değil yani. İsteyen istediğini yapsın. İsteyen istediğini yapsın. Umurumda değil yani. Bizim ülkede biraz daha az toksik onlar. LGBT tayfa bizim ülkede daha az toksik. Var mı? Kesinlikle var. Bunlar yurt dışından fonlanıyor mu? %1000 milyon evet. O şey tayfa var ya. LGBT vardır, Kürdistan vardır. Onlar %5 milyar fonlanıyorlar. Kesinlikle ama kesinlikle fonlanıyorlar onlar. O adamı çıkarsanız belki adam LGBT bile değil çıkacak. Saçını her saçını sarıya boyatan LGBT olacak olsaydı başta YouTuber'ların yarısının LGBT olması lazımdı. Fonlanması gündem olması. Çok doğru söylüyorsun. O apayrı bir şey. Bokunu çıkartanlar da var mıymış? Arada duyuyorum. Ama genel olarak çok sıkıntı yaratan tipler değil. Amerika'da işler öyle değil ama maalesef. Çok net konuşamayacağım. Başım YouTube tarafından belaya girsin istemiyorum. Zaten yeterince belaya girmiş durumda. Ama şöyle insanlar var. En azından o insanlardan bahsedeceğim. Adam. Adam. Çünkü bizdeki LGBT translar öyle değil yani. Bülent Ersoy değil mesela öyle. Ya da ben kaç tane transla konuştum. Onlar da öyle değil. Kadınlar yani. Bildiğin kadınlar. Bu abi şimdi şöyle bir şey var ya orada. Bakalım Trump'tan sonra değişecek mi? Değiştireceğini söylemişti o. Eğer yani beyan cinsiyeti var. Federal olarak her yerde bu kabul edildi mi bilmiyorum. Ama beyan cinsiyeti muhabbeti var. Gerçekten sen ciddi ciddi saçını uzatıp sakalın makalın olsun hiç fark etmiyor. Saçını uzatıp ben kadın diyorsun. Kadın oluyorsun. Ve o noktadan sonra kadınlar soyunma odasına, kadınlar duşuna, kadınlar tuvaletine girebiliyorsun. Ve arkadaşlar bazı insanlar var orada.
Net yani, görüyorsunuz abi, göz var nizam var, net yani. Şimdi bu kötüye kullanılır mı kullanılmaz mı? Türkiye'de şöyle bir kanun geldiğini düşünün arkadaşlar. Türkiye'de şöyle bir kanun geldiğini düşünün. Kanun diyecek ki sen nüfus müdürlüğüne gidip kendini kadın yazdırırsan, saçını uzatırsan kadınlar tuvaletine, cimlerde kadınlar soyunma odasına, kadınlar duşuna girebileceksin. Ve kadınlar kategorisinde mücadele edebileceksin sporlarda. BJJ yapacaksın mesela, kadınlarla BJJ yapabileceksin. Güreş yapacaksın, kadınlarla güreşebileceksin. Başka bir şey söylemiyorum. Başka bir şey söylemiyorum. Söylersem gene YouTube'dan ban yemek istemiyorum çünkü. Sizin kim olduğunuzu biliyorum. Beni çok sevdiğinizi de biliyorum. Benimle uğraştığınızı da biliyorum. <laughs> İşte böyle. Bak şeyi de ben fark ettim. Size şunu diyordum ya. Adam mesela trans oluyor ama kadın sevgilisi var. Nasıl oluyor falan deyince transım ama lezbiyenim aynı zamanda. Bunu mesela çözememiştim ya. Anlayamamıştım. Türkiye'de bunlar ne kadar var bilmiyorum. Türkiye'de bu olay var mı? Yok mu? Yaygınlaştı mı yaygınlaşmadı mı bilmiyorum. Çözememiştim neden böyle yapar bir insan. Şunu fark ettim abi. Şunu fark ettim. O kişilere baktığım zaman erkek olmanın bazı sorumlulukları var. Birincisi siyasi görüşleri zaten malum o şahısların. Siyasi görüşleri malum. O noktadan dolayı zaten bir erkekten nefret etme var. Ailelerinden gelen bir erkekten nefret etme var. Bir de erkeğin alması gereken bazı sorumluluklar var. Aslında insanlar bunu fark etmiyor. Kadın olmak evet zor kesinlikle. Kadın olmak ama. Kadın olmak. Karen olmak güçlü kadınlık değildir. Güçlü kadın olmak zor. Ama erkek olmak da zor. Erkek olmak ateşten gömlek. Erkek olmak ateşten gömlek. İşte o ateşten gömleği herkes giyemiyor. Erkeklerden çok fazla beklenti var. Erkekler çok baskı altında. Ve erkeklere mesela bizim toplumda da öyle. Ben demiştim ya, bizim aydınımız da Orta Doğu aydını diye. Bizde kesinlikle mesela Avrupa'daki kadın erkek eşitliği bizde yok. Bizde erkeksen seni istediğin yerde indirmiyorlar duraklarda. Durak arasında indirmiyorlar. Neden? Sen erkeksin, dövüşmesini bileceksin. Sen erkeksin. Sen erkeksin, iş bulup para kazanmasını bileceksin. Kazanacaksın aga. Birçok erkek için çok büyük sorun teşkil etmiyor. Ben erkek olmayı tercih ederim. Neden? Ben inisiyatif almayı seven biriyim çünkü. Liderlik yetisi olan biriyim. İnisiyatif almayı seven biriyim. O yüzden erkek olmayı ben tercih ederim zaten. Benim için evet. Ama birçok kişi maalesef kendisinden insanların çok fazla beklentisi olduğu halde bu beklentiyi karşılamak istemiyor. O yüzden psikolojileri bozuluyor. Erkek olmak istemiyor. Erkeklikten reddediyorlar. Yani kendi kendilerini erkeklikten reddediyorlar. Pestonis. Özel ve ayrıcalıklı olmak isteği bence demiş. Bilerek kendini engelli gibi gösteren. Evet. Bak gene o insanlar. Bakıyorsun kendi kendisine otistik falan diyor. Otizmliyim diyor. Biz de cahiliz. Çünkü ben mesela otistik dediğin zaman hemen yağmur adam gibi şöyle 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 yapacak. Hemen şuradaki böyle halkaların sayısını tırırt sayacak falan böyle söyleyecek. İşte 3680 falan diye böyle.
Otistik deyince bizim aklımıza o geliyor sadece. Bunlar da diyor ki ben biraz mild otizm spektrumundayım falan diyor. Hepiniz mi? O zaman abi sizin siyasi görüşünüz bir psikolojik hastalık olabilir mi acaba? Ulan hepiniz mi lan? Mesela çok normal bir şeymiş gibi terapistim bana dedi ki hepiniz mi lan? Hepiniz mi? Allah Allah. Bir şey diyeceğim. Terapiste gitmeyen bir tek ben mi varım lan? Razenboğa ADHD. Abi bak bir tane adam geldi mesela delikanlı gibi ADHD'ydi. İmza gününe. Duramıyor. Durduğu yerde duramıyor. Elleri ayakları sürekli oynuyor falan. Hacı dedim ne oldu? Beni gördüğün için mi çok heyecanlandın? <laughs> Yok dedi ADHD'yim ben. Abi dedim ilk defa gerçek ADHD gördüm şu anda. Benim çocuk lokumları çikolataları çok yiyor. Ondan sonra oradan oraya zıplıyor. Bu kesin ADHD. Aynen kanka. Aynen. Şeylerde böyle başlıklar falan vardır ya abi. İşte psikologların aslında hiçbir işe yaramadığı gerçeği falan diye. Böyle çok şey ne derler cüretkar başlıklar açarlar ya. Benim öyle bir iddiam yok. Eminim birçok insanın ihtiyacı vardır ama yani genelde şöyle oluyor. Terapistime gittim. Bana şunu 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 dedi. Şöyle şöyle yap dedi. Böyle böyle yap dedi. Ben diyorum yani sen bunu düşünmek için terapiste mi ihtiyaç duyuyordun? Öyleymiş yani. Hani biz yaşam koçu muhabbetiyle dalga geçiyoruz ama bazılarının ihtiyacı var. Ne yapayım? Ulan nefes koçu var. Acaba harbiden bazıları nefes koçu olmadan nefes alamıyor mu? Öyle bir şey görsem şaşırmam ha. Kanka nefes almayı unuttum. Neyse ki nefes koçuna gitti falan. Cahile faydalı. O öyle değil ki. Aç aç başlık aç başlık. Bir kere gidecek oldum dediler saati 1000 lira, anında iyileştim. Bir de abi psikolog psikiyatr değil aslında. Şimdi o kendisini az önce dedik ya ben kendimi kadın ilan ediyorum ama aynı zamanda da lezbiyen ilan ediyorum diyen adam eleman mesela. Onun yüzünden ban yemiştik. Biliyorsunuz siz onun kim olduğunu söyleyemeyeceğim şu an. Yabancı zaten de. Mesela o şey diyordu. O harbiden kendisini mesela D&D karakteri olarak da görüyormuş. Kendisini D&D karakteri. O artık o terapist, psikolog falan o olayı biraz aşmış. O artık psikiyatra falan gitmesi lazım. Onu haplamaları lazım o noktadan sonra. Çünkü orada psikolog ne diyecek? Şey mi diyecek gene? Evet sen kendini ne ilan ediyorsan olsun. Bir neden demiyor ki yani. Onu da desin abi. Neden sınırı orada koyuyor ki? Evet sen kendini D&D karakteri ilan ediyorsan olsun. Elf, büyücü elf prensesi ilan ediyorsan kendini olsun. O olsun. O da olsun yani. Şeyi gördünüz mü ya? Dur. <laughs> Yazsam çıkar büyük ihtimalle. Yeni Romeo ve Juliet'i gördünüz mü? Abi bu kesinlikle bir iş var bu işte ya. Bir trolleme var abi. Bence kesinlikle bir trolleme var bu işte. Evet. Özlediniz mi telefondan göstermemi? Telefondan göstermemi özlediniz diye. Bence kesin bir trollük var bu işte ya.
Morikante. Severim abi. Morikante'yi oynatmışlar. Adamdır. Bence kesin bir trollük var bu işte. Spider-Man vs. Venom yazmış birisi. Hangisi Juliet hangisi Romeo diye yazmış. En doğrusu o. Pegging sahnesi yoksa izle benle. Bence var ya, bak bir şey söyleyeyim mi size? Yani tabii dümdüz gerizekalı da olabilirler. Hala da aynı şeyi yedirmeye çalışan. Ama bana soracak olursanız bunu kasıtlı yapıyorlar. Çünkü herkes diyor ki lan Tom Holland'ın zaten kendi kız arkadaşı var Zendaya. Zendaya da zenci sayılır. Niye onu koymuyorsun? Ya da bir sürü siyahi ama güzel kadın var. Niye onları koymuyorsun da kasıtlı olarak böyle birini koyuyorsun? İyi reklam yaptılar demiş. Bence abi şunun farkındalar. Normal bir Romeo Juliet yapsalar kimse iplemeyeceğini biliyorlar. İnsanlar 81. kere Romeo Juliet mi seyredecek amına koyayım? Yalansa yalan deyin yani. Ben ilk gördüğümde yalnız ne dedim biliyor musunuz? Juliet neden kadın? Ya da Romeo neden erkek? Bir dakika, bir dakika. Ne demek heteroseksüel ilişki? Ne demek heteroseksüel ilişki? Normaldir arkadaşlar. Tolkien biliyorsunuz ciddi ciddi bu Rings of Power'ı yazan adamlar, Rings of Power'ın yapımcıları falan çıkıp şey demişler ya, ya Tolkien işte o zamanının adamıydı. Biz onu daha böyle onun yazısını daha iyi hale getirdik. Onu daha iyileştirdik falan diyorlardı. Şimdi Shakespeare'i daha iyi hale getiriyorlar. Mesela onda çok tartışma dönüyordu, tamam mı? Onlara da işte Lord of the Rings Absolutist, yok Tolkien Absolutist, yok Tolkien tapanlar, Tolkien yalayıcılar, Tolkien tapıcılar falan diyorlardı. O insanlar da diyorlar ki siz kimsiniz de Tolkien'in üzerine Tolkien'den daha iyi bir şey yapacaksınız. Şimdi bu arkadaşlar bence güzel bir tartışma konusu. Tolkien'den daha iyi, en azından günümüz seyircisi için daha iyi, onların daha hoşuna gideceği, özellikle de bir film senaryosu olarak, roman olarak değil belki ama film ya da dizi olarak daha iyi bir şey belki yazılabilir. Yazılabilir yani, neden yazılmasın? Olabilir. Hani şimdiye kadar mesela senelerce Kasparov Kasparov dendi değil mi? Kasparov satranç efsanesiydi. Şimdi Carlsen geldi. Puan olarak tokatladı yani. Kasparov o kadar iyiydi ki işte bilgisayarlarla falan kapışıyordu yani. Carlsen geldi tokatladı. Şimdi Carlsen deniyor. Bu çok normal bir şey arkadaşlar. Çünkü yani evrimleşiyoruz. Michael Jackson zamanında dans olarak bir numaraydı. Şimdi modern dansçıların birçoğu Michael Jackson'dan daha iyi. Bu da gayet normal yani. Çünkü gene evrimleşiyoruz çünkü üstüne koyuyoruz. Üstüne koyuyoruz. Onların yaptıklarının üstüne koyuyoruz. O yüzden Tolkien'den de daha iyi yazar veya Tolkien'den de en azından film ya da dizi olarak daha iyi şeyler yazabilecek adamların çıkması normal. İmkansız değil. Bu Tolkien'i büyüklüğünü azaltmaz. Ya da Shakespeare gibi adamların büyüklüklerini azaltmaz. Tabii ki daha iyi şeyler yazan kişiler çıkabilir. Ama ve lakin bunlar değil o kişiler. Bu Rings of Power'ı yazan geri zekalılar değil mesela. Hiçbir şey değil onlar. Hiçbir şey değil. Yani o herifler normal kitap yazsa kimse sikine takıp da almaz bile kitapları. Hiçbir şey değil o herifler. <laughs> Öyle bir şey var yani. Rings of Power daha iyi yazılabilir miydi?
Yazılabilirdi belki. Hani modern audiences, yani modern seyirciye daha hitap edecek, modern seyircinin daha hoşuna gidecek bir şekilde yazılabilir miydi Rings of Power? Tabii ki yazılabilir. Neden olmasın? Ama onu yazabilecek kişiler onlar değil. Bariz. Belli. Alien Romulus mesela neredeyse olacaktı. Yani Alien Romulus bence evet hataları, eksikleri, eleştirilen yerleri kesinlikle var. Ama yine de Alien Romulus mesela 2024'te Alien çekilse nasıl çekilmelidir sorusunun güzel bir cevabı. Cobra Kai mesela. Cobra Kai, Karate Kid'in tamamlayıcısı. 2023, 2022 değil mi? 2024, 2025 bu dönemlerde Karate Kid çekilse neler olmalıydı? İçinde neler olmalıydı? Sorusunun cevabı. Şu da olsa nasıl olurdu? Hep bunları koymuşlar. İnsanların istediğini vermişler. Bu soruların cevabı. Hepsinin daha iyisi çıkacak. Bir tek Jackie Chan'in neden daha iyisi çıkmıyor onu bilmiyorum. Hala da bir Jackie Chan daha gelmedi. <laughs> Kendi zenci çocuk eklediler. Bayağı şişirdiler. Bence de gerek yoktu abi. Ya şöyle, Cobra Kai'nin mesela hani bir eleştiri yap derseniz bence her sezon bir film olmalıydı. Hiç gerek yoktu sezon yapmaya. Çünkü abi her sezonda bir film konusu artı boş beleş uzatma. Hepsinde öyle. Hepsinde öyle. Şey değil ki bu. Mesela Harry Potter kitabı. Harry Potter kitabı dizi olmak için daha uygun. Yüzüklerin Efendisi de öyle aslında. Dizi olmak için daha uygun. Yeni Karate Kid nasıl? Hiç umurumda değil abi. Jackie Chan ve Ralph Macchio varmış ya. Hiç umurumda değil. İyi olacağını bilmiyorum. Sanmıyorum. Yani film olarak bile iyi olsa max diyeceğim şey evet iyi filmmiş. Bir daha da seyretmem ama. Çünkü Karate Kid Karate Kid'tir yani. Bunu neden sürekli tekrarını çekmeye çalışıyor ben de bilmiyorum abi. Neden rebootlamaya çalışıyor ben de bilmiyorum. Bazı şeyler ilgimi çekmiyor yani. Şimdi mesela Kaptan Amerika'nın 4'ü geliyormuş ya. Kaptan Amerika'nın 4'ünün fragmanına baktım. Bu sefer normal film gibi yapmışlar da. Yani en fazla olacak şey seyredersin. Ha, evet iyi filmmiş dersin ve bir daha seyretmezsin. Benim için olacak o yani. Çünkü özünü zaten ben artık ilgimi çekmiyor artık. O tür şeyler artık ilgimi çekmiyor abi. Hala da şey diyorlar ya, Blade geldi mi gelmedi mi? Geldi mi gelmedi mi? Gelse ne olacak ki amına koyayım? 95'teki Blade gibi bir Blade çekebilir misiniz? Hayır. Bitti. <laughs> Çekebilir misiniz? Çekemezsiniz abi. Bitti. Spawn mesela. Spawn'un yenisi aslında çekilse müthiş çekilir. Gene Michael Jai. White'ı oynatırsın. Hatta aynı karakteri oynatırsın. Spawn'un devam filmi olur mesela. Müthiş çekilir mesela. Ama çekemezler. Hollywood bitti. Hollywood geçmiş olsun. DEI'lar bilmem neler. Diversity hire'lar. Bitti. Çöp şu anda. Lağım. Geçmiş olsun.